Arkadaşlar bugün ona Chester kasacağız. Ben ilk maçı oynadım. Ee, açıkçası ona Chester'ı altı seviye ile beş yüz falan yapmayı düşünüyorum ama bu videoyu büyük ihtimalle yüz iki yüz falan yaparım. Çünkü bir yerden sonra takım kötüleşiyor ve rakipler daha iyi oluyor. Tamam, güzel. Tamam. Sersemlettim. İki geldi. <clears throat> Sesim biraz hastayım da o yüzden kötü. Kostümün efektleri bayağı iyi yalnız. Yani güzel. Bizimkiler atamıyor gördüğünüz gibi. Rakip ne kadar kötüyse bizim takım da o kadar kötü. Ben de kötüyüm. Ama getirsem golü de ben de. La? Hiç beklemiyordum. Benim şu bomba atma şeyi bir türlü gelmiyor. Ya can filan. Atarsanız sevinirim. Yenilirsek harbi. At artık kankam. Lütfen. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada ben oyuncu kodumu göstereyim. İsterseniz arkadaşlık isteği atarsınız. Gelen tüm arkadaşlık isteklerini kabul edeceğim. Şöyle göstereyim. I D bu. Ee, sen nereden çıktın ya? Şey. Recep'li. <clears throat> Ben şey yapayım. Şuraya bir şunu alayım. Ben bununla devam edeceğim. Oo. Evet. Video konusu bir anda değişti. İşte <laughs> bizim video. Şimdi başlığa ne yazacağım? Ben onu düşünüyorum. En kötü alakasız bir şey yaparım.
üç, iki, bir, sıfır. Tekrar geç. üç, iki, bir, sıfır yetmiş beş, sıfır elli beş. Yeter ama ya. Senin seçeceğin haritayı var ya kanka. Neyse. Ben karakteri değiştireceğim bir dakika. Brock'la bayağı uzun süre. Aa yeter ha. beş saniyede gelmezse ben çıkıyorum. Chester kasacağım. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Sen burada anladım. Ee, Rico'nu kasmak istiyorsun. Tamam o zaman. Ya başlattın Piper'ıma. Öf, göz dikti Piper'a. <laughs> Yanlış anlaşıldı. Bu da girmezse eyvallah eyvallah eyvallah. Çok teşekkür ederim oyun girdiğin için. Piper'da ben kötü oynuyorum. Yani en fazla üç kill alırım. Çünkü hepsi dokuz yüz kupa. üç kill'i geçersem kendime oyuncu diyeceğim. Ben hiç yük kıramam çünkü yük kırana kadar ölürüm ben. Bu nasıl çalı ya? Aşırı garip. Ah be. Aa, aa, bak. Oyun çok kasıyor böyle. Stu'lardan bu yüzden nefret ediyorum. Oğlum bizimki de iyi <laughs> saklanıyor. Pusarak da yapmamız gerekebilir. Ne yapıyorsun kanka? Ben ne yapacağım burada? Oyuna baksana, video çektiğim için nasıl kasıyor. Yok. Ben seninle hiç, ben bu yollara girmeyeyim kankam. Chester kasıyorum ben. Üf. Hiç Piper'la uğraşacak halim yok. Okey.
Niye? Bir de videoda olmadığımda çok iyi bin yapıyorum da videoda olduğumda fazla kasıyor. Ve bunu yüksek kupada olunca e, malum bot gibi ateş etmediği için yüksek kupada herkes abanıyor tuşa. Oyun kasıyor. Telefondan da bağlı tabi. Telefon biraz eski. Heh, geldi sonunda. Bizim bir de ultim varsa değişiyor galiba. Aynen. Değişiyor. Allah ver ver. Pa- pas verirse iyi biri. İşte mal. Bunlar mal. Öyle rastgele vurunca olmuyor kankacığım. Onun taktikleri var. Vereceğim mi? Benim ben. Al al al. Al. Bota yenilttireceğim lan sizi. Heh, böyle adama bunu yapacaksın. Botu da yener herhalde üç ve iki. Tebrik ediyorum. Aferin size. Pas yok ya. İşte bu modlarda da pas çok önemli. Burada yüz kupa eğer yapabilirsem videoda tek hesaplaşmaya geçeceğim. Hmm, Leon Pro. Okey. Bot bu. Yine bot. Evet, mükemmel. Ne lan bunun adı? Toto Hacker Ot Z Z. Ben de basayım paylaşım. Toto harbi çok iyisin ha. Toto aşırı iyi oynuyor. Bu bana mı kaldı? Tamam. Toto ne diyorsun? Harbi tebrik ediyorum seni. Ben direkt sana basacağım yani. Bu ne ya? Gel ya sen bir çok iyi oynuyorsun ya. Gel gel. Kesin kabul edecek. Gel sen bir gel. Toto sen ne diyorsun be? Bu oynayış ne? Gel bir. Gel seç karakterini.
Adam çıldırtacak beni. Her yerden trickshot deniyor. Ben trickshot'ı iki yüz üç yüz kupalarda seviyorum. Çünkü orada bir anlamı oluyor. Bota karşı... <sighs> Bu arada isterseniz bir videoda ünvan da kasabilirim. Örneğin Bibi filan, Surge. Chester da olur ha. Chester bayağı iyi karakter. Chester almadan ben kostümünü almıştım mücadeleden. Bayağı easy, bayağı. Bu kadar kolay olmazsa iyi olur ya. Tut. Tamam. Güzel, güzel. Ben direkt... Bana niye artı basıyorsun? altmış dokuz savaş kazan. altmış dokuz maç kazan. altmış dokuz çarpı sekiz kaç ediyor? altmış, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk, üç yüz, üç yüz altmış. sekiz çarpı altıdan kaç çıkıyor? üç, seksen. Bir dakika. elli üç oradaysa sekiz. Bir dakika. altmış dört çarpı altmış, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk, üç yüz, üç yüz altmış, dört yüz. Bir dakika. dört yüz kaç ediyor? dört yüz elli altı galiba. Bir şey unutmadıysam tabii o da. Yanlışlıkla bastım, çaktırmayın. Aa! Şey, orada hesap yaparken elim çarptı. Botlara bak sen be ya. Botlar bu kadar iyi oynuyor muydu? Ben şöyle. Evet, mükemmel oynuyorum. Biraz troll de yapıyorum ama boş verin. Bam bam. Geber. O zaman sen bunu hak ettin. Boom. Bitiyorum. Alayım ben seni. Ya yeter ha. Botu da yenemiyoruz. Şaka da bir yere kadar. At. Ultimi alayım. Yap. Oto basmayı hiç sevmem. Çok mecbur kaldığımda basarım. Bak ulti ha. Unutmayın. Ulti.
Ama palyaço mu attın? Onu atmayacaktın kanka. Minus onu atmayacaktın. Eksisin Minus. Darius. Yes win destim benim. Altı kazanma serisi. Ben bunu bir on on beş yapar mıyım acaba? Artı beş kupayla da hızlı hızlı giderim diye düşünüyorum. Bakalım ilk bot kaç kupada gelmeyecek? Bot ne zaman? O hala botta gidiyoruz. Tamam. Güzel. Mella, Tristan, Marino. Marino tam İtalyan ismi değil mi? Allahu Ekber. At artık yani. Darius. Abarttın. Şöyle. İyice bas palyaçoyu. Darius. Tamam tamam tamam. Bitti. Yani bak. Tam altta palyaço Messi'dir. yedi sıfır. Aa, ben bunu Rico zannediyorum. Lil. Neydi lan bu karakterin adı? Lily miydi? Kanka ben unutmuşum. Ama ne yapayım şimdi? O kadar karakter geliyor ki ben ezberleyemiyorum. Neydi lan? Lily miydi? Lola? <laughs> Yok Lola. Şey başka. Niye şöyle bir şey aklımda kalmış? Bu bizim Minus Amber'da gizemli. Ben aslında elması kasmıştım da hemen unutuldu o elmas. Yani bundan bir sezon önce kastım, bu sezonu göstermedi. Garip. Şunu bir basayım ben. Ben bir iki ay içinde gizemli olurum ha. Baya hızlı ilerliyorum. Tamam, easy easy. Chester. <laughs> Minus. Hızlı hızlı gel dostum. Adam da hızlı geldi ha. Ya seni bekleyecek halimiz yok bizim be. Hadi çık. Sakın hazır verme. Her tur bizi on saniye geriye düşürüyor. Maç zaten otuz saniyede bitiyor ya. üç kere böyle yapınca bizim bir maç gidiyor. Ha, on saniye gol atıyoruz ha. Bakayım işe yarayacak mı? otuz saniyede maç bitecek mi? Yani ikiye kadar. İşte. Darius. Darius. Eyvallah Darius. Allah. Darius. Oo, animasyonları ben katmadım ama. Tamam. Devam.
Uy, tam ikide. <laughs> otuz saniye. Vallahi aşırı iyi. Ee, bak. Evet, amatör. Lumi, Lumi değil mi? Lumi'ydi bunun adı. Hazır ver. <laughs> İnşallah. Ne bileyim ya. Çık Lumi. Sen çık. Ya kesin o Lumi'nin kupası on bin, en fazla on bin yani. Ay Darius'un. Gelmiş bize kupa kasıyor. Tamam. Evet, biraz ben de şova girdim. Evet, bu maç şey oynamadım, o yüzden hemen bitmeyebilir derken bu da otuz üç saniye. Bir dakikayı geçmiyor maçlar. Bakalım gerçek oyuncu geldiğinde... Aa, bizimki çıktı. Sen hazır verme Lumi. Darius. Verme bak, çıktı adam. Çıktı, hazır verme. Ben toplu kupa kasmak istiyorum. Bu arkadaş da sağ olsun izin vermiyor. Bence gerçek adam. Aynen. Geldi gizemliler. Başladık. Hayırlı uğurlu olsun. Gizemli ama. Üf, Darius. Bekle. Şöyle, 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 şöyle. Bizim takım biraz kötü kaldı ya. Özellikle Darius. Rakibe pas falan verir. Hiç kırmaya gerek yok. Şarjör falan harcarım şimdi. Geleceğim mi? Ya neymişsin sen de be? Adam dönmekten başka bir şey bilmiyor yemin ediyorum. Pas da vermiyor ha. Aradığım rakip. <laughs> Rastgele diktim. Şöyle güzel. Ama kankam at artık. Yani ben mi atayım yani?
Aa, olmadı ya. Sen bir gel Charlie. Tut şunu. Sen de tut. Tut. Ama ölsen. Tamam. Bayılttım. Ben ölmüyorum. Ben ölmüyorum. Ama yeter ha takım. <clears throat> elli beş milyon kill aldım. Hasar verdim. Killimi çaldınız. Bir şey demiyorum ama. Ya İnsan oynar değil mi biraz? Bu ne oğlum? Hadi oğlum pas, tamam. Biz öndeyiz. Şöyle tamam. Allah'a şükür şu zehire. Oh be. Sonunda. Bak çık. Lanet olası Darius. Çıkmazsan oynam. Oh be. Sonunda çıktı. Beleşten kastı yüz yirmi, yüz yirmi, yüz kupa. Direkt net söyleyeyim. Çok umurumda. Gerçek oyuncularla olan ilk maçımızda bayağı zorlandık. Takım yüzünden de bence. Bu da gerçek oyun. Ama bak şimdi. Benim kupam beş K olsa ve ben bu kupalarda oynasam adamların hepsi bronzda altın olacak. Bu iş yani Supercell adil değilsin. Ne yani kupa çok olunca tamam o kupada adam veriyorsun ama aşaması yüksek oluyor. Demek ki iyi oynuyor. Ya sen de alacağım senden o ultiyi. Ah, hoşuna geldi mi? Bazen Azerice kelimeler. Abi! Dayna. Ben seni fena yapacağım oğlum. Adama niye pas veriyorsun? Yani tamam gol attı da adamın boşu boşuna şarjörünü alıyorsun. Oo, güzel atmışım. En azından orada geberiyor. Tamam dalın siz, ben geldim. Ben geldiysem gol yemeyeceğiz. Ben olduğumda Olmadığımda yiyoruz. Tamam, oyundan düştü. Mükemmel. Sen bir gebersen mi acaba? Bu nasıl bir ölümsüzlük? Yani <laughs> Tanrım ya. Neredesin Dayna? Neredesin? Tatile mi gittin kanka? Çek sen de bir taktik biliyor. Ben defansta duracağım. Çıkmıyorum ya. Takım bir boku beceremiyor. Al bakayım sana bombe. Al bakayım. İçeri geliyorum, içeri geliyorum. Bak bak bak. Bottan gol yedirtiyor ya. Bilmiyorum Meeple, istersen oyna, istersen oynama. iki yüze doğru ilerliyorum. iki eksi iki. Ne alaka bu isimler ya? Oğlum siz bu isimlerle nasıl oynuyorsunuz? Benim ismim ilk çok kötüydü. Eski videolara bakanlar bilir. Yani hiç havalı değildi de bu da değil ya. Garip garip harflerden daha iyi oluyor. At lütfen. Ben senin... <sighs> Yani neyse. Demiyorum bir şey. Bak vermeyecek pas. Ölürse vermez o pası. İlla kendisi atacak var ya. Bana niye geliyorsun? Benimle ne derdin var senin? Çık bak. Oynarsa Leon oynarsa çıkıyorum. Tamam. Luka var. İrek var. Hiç oynadığım biri tekrar gelmiyor. Çok garip değil mi? Şöyle bastırdım ama bak. Sen önümde duruyorsun. Beri ikimize de vuruyor. Güzel. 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 Biraz bastırsam mı diyorum Lumi. Çünkü yani biz burada Berry ve Stu'yla savaşıyoruz Tara'yla. Sen de mi bir şey? Adam vursa gol la. Sus sen. İyi vurdu.
Evet, mükemmel. Şöyle bir şey. Ya en sevmediğim sekmemiz. Bunu bu aralar çok... Oo, temizmiş ya. Keşke ben şova gitmeseydim. Çok iyisiniz takım. Güzel. Ben de ben de rahatta kalın. Ben varsam sıkıntı yok demektir. Güzel deneme. Oo, tamam. <sighs> Maçlar bayağı sıkıntılaştı. yüz kırk dört kupa. Oynayacağım. Eğer on dokuz otuz olursa şey otuz maç oynamış oluyorum ve üç yüz olmam lazım. on dokuz yok, üç yüz olamıyorum. Aynen. Hala kazanma serimi kaybetmedim diyecektim ki bizim organik tereyağları aklıma geldi. Amir aldık maçı. Hepsi easy de benim seviyelere falan ihtiyacım var. Orası sıkıntı. Orayı ne yapacağız acaba? Şöyle bir şey denedim. Tamam, onlar oraya giderken ben de şöyle yaklaşıp vuracağım biraz. Bir tane şuna desem. Evet. Kim lan o? Leon galiba. Ya kankam. Gol olsun ya. Dik şunu lütfen, dik. Allah rızası için dikin şunu. Eyvallah. Nasıl dikiyorsanız top hep onlarda kalıyor yani. Brock sen kaleci misin kankam? Ben de ölmüyorum lan. Ölmüyorum da işte bir süreliğine. Eyvallah, diktin en azından. bir sıfır gerideyiz.
Şunu şöyle. Aa, kolsuzum. Eyvallah takım. Şöyle tutturdum. Geldim. Tutmuyor. Aldım. Geliyorum kanka, rahatta kal. Tamam gel. Edgar gel sen. Şöyle güzelce bir zehirlen. Of. Yenildik ya. Bok gibiydim. Tamam da. Verimlere bakmak istiyorum. dört üç gitmişim. kırk yedi bin hasar. Yani ne diyeyim ki? Çıkıyorum ben. Destansı. Kötü. Bu ne? Bu ne ya? Galak. Bu hangi ne kadar ki bu? Kötü kostüm. Sevmedim. yetmiş dokuz taşlık değildir herhalde. Mm, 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 mm. Kötü. Hala kötü ve bitti. Aa, demek yeni geliyor. O dursun burada. Kulüpten almış. Hemen bakalım. Hoş geldin.